Evet, yepyeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Kim? Hadi giriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tamam başlattım yayını, hadi girelim.
Abi ben bunu buraya kuracağım.
Oo direkt amuduna girdi bu amına koyayım.
Yo.
Yo. Yok yok, ben feneri kapattım.
Aa. Mal feneri kapatma değil, oldu oldu.
UV
Amuduna girdi.
girmedi daha. Şimdi girdi.
EMF kaç? EMF?
2.
Senin şom ağzını tüküreyim.
2 mi? Tamam bir şey yok, gel.
Şu dur dur, çık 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 çık, seviye 10, seviye 10. Canınıza mı susadınız oğlum?
Ya sikerim, korkan çocuğu olmaz ya.
Şimdi düştü.
Gel. Tuz attım amına koyayım. Emre gel gel. Termometreyle bir bakalım etrafa.
Hı hı.
Bu ibnenin odası neresiymiş? Açsana ha. Hadi.
Aa, termometreyi almış mıydınız? Tamam, odayı bulun.
Hı, ben aldım. Arıyoruz amına koyayım.
Abi gel gel gel. Hayalet burada.
Nereden biliyorsun orada olduğunu?
Tuza basmış.
Tamam hadi gidelim.
<laughs> Tamam.
He he, mantıklı bir kanıt.
Tamam.
Tamam burası orası şurada mı?
Direkt tuza basmış abi burada. Ben bu defteri nereye koyacağım şimdi?
Burası değil. Bilgisayarlı oda mı? Aynen.
Bir saniye.
Yo. Kaç?
Ben niye hala buradan ev şeyi alıyorum
EMF kaç?
Burada 2.
acaba?
Aa burası 5 oldu.
Neresi?
EMF 5 mi?
Burası. Ha, yok yok EMF değil. Oğlum nereden açılıyor şu musluğu lan?
Bekliyorsun kanka amına koyayım.
Heh tamam.
Hı.
Sonra
Dolduktan sonra kapatın abi.
3 oldu.
Gel.
Tamam bu odası tuvalet amına.
<laughs>
Tamam. At bunu.
Şu senin saklandığın odaya da baksaydın keşke.
Saklandım odaya baktım zaten oğlum. Girdim.
Tuvalet mi, emin misin?
Tuvalet oğlum işte 5 derece gördüm ben de şu orada. <clears throat>
Bazen şey oluyor çünkü. Hayalet sizin yakınınızda oluyor. O zaman da düşük verebilir.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Olur.
Oğlum bir kere doğru bilelim ben.
Oğlum.
Bir kere de doğru bilelim.
Ha. <laughs>
Abi bak, ona göre ekipman kuracağım.
Sen ekipmanla.
Sonra şu kanıt yok dediğimde niye yok diye sormayın bana.
Birader sen ne dediysen onu işaretledik. Bok çıktı. Sen yok hani.
E siz bana oda söylüyorsunuz, ona göre kanıt söylüyorum ben de size.
Abim oğlum ben en tahmin edebilir odayı söyledim amına koyayım.
Benim suçum.
Ya oynadı ya oynadı. Neredesiniz lan? Amına koyayım.
Işınlanma oldu, bir şeyler oldu.
Eren Mal nerede?
Gene düştü mü acaba?
Tabıma basamıyorum.
Sonra PC restart vermiş olabilir.
İkimiz mi kaldık gerçekten?
Alt tab aldım bakayım. Galiba çünkü o ses vermediğinde böyle bir şeyler oluyor genelde.
Ya da kalpten gitti hayaleti görüp.
Yok yok.
Gel gel buralarda hayalet.
PC gitti büyük ihtimal.
Kaç oldu?
Şu anda olmadı.
Tuvalete gel tuvalete.
2 2.
Gel. İki ses siktir gel. Ben daha dur. Ne alacağım daha? Şu an içeride duruyorsan çık kanka içeriden.
Tüm kanka.
Heh, tamam. Paranormal seviyesi yüksekti de göte gelmedi.
Hmm.
Maleren ölmüş aynen, yok gözükmüyor.
Restart atmıyor.
Çakmağımız olsaydı iyiydi ya. İtem kalmamış ki abi. Hiçbir şey yok.
Bende şey var.
Görevli abi.
Telsiz var.
Tamam tuza basmış. Ne diyor abi?
Ne tür hayalet ekibinizin birisi av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayın.
Üçüncü object ne? Tamam ben kaçarım ya. Yalnızlara mı cevap veriyormuş bu?
Evet. %25'in altında bir orta akıl sağ. O zaman çağıralım mı?
Tamam kanka. Şöyle yapacağız.
Çağır.
Sen eve girme. Tamam mı? Sende ne var kanka? Elindekiler ne var? Hacı macı bir şey yok mu?
Telsiz var. Telsiz var. Bu EMF var.
Telsizi ver de bir konuşayım. İçeri gidip konuşacağım.
Sen mi konuşacaksın?
Aha.
Konuş bakalım.
Belki sesini mesini duyarsa kanıt işte.
Tamam.
Kanka sen dışarıda dur ölme. Sen hatta şuraya bak. Şu paranormal aktiviteye bak. Kameraya bak. Eren Malı koydu diyor ya.
Tamam. Tamam. Şu anda 2.
Hatta dur lan. Dur dur. Telsiz bir almayayım bir dakika. Şunu alayım bir. Bir de ben bulunduğum odaya kamera koyacağım kanka. Görürsün belki hayalet orbu falan. Bir adım sesi duydum ama neyse çıktım dur kamerayı.
2 şey, dur arttı. 5.
Şu an dışarıdayım ya dışarıdayım. <clears throat>
Oğlum kameralar çok kötü lan. Biri bizim dışarıyı gözüküyor, biri de içeri görüyor amına.
Öyle kanka. Tamam kamerayı da koydum.
Şu an 0.
Bir bakalım orb var mı? Ha? Var mı kanka orb bir şey?
Ha, kamerayı mı değiştirdin?
Aha.
Nereye koydun? Yo.
Bir tane daha değiştir.
Değişmemiş.
Bir tane daha değiştir. Hah bu benim koyduğum.
He. 3 tane kamera. Kameraları içeri öyle mi koyuyorsun? Ama el kamerası mı bu?
Aha. E kamerası derken?
El kamerasını mı koyuyorsun oraya?
Ha el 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 el.
Tamam. Bura nereye göre?
Şu şeyle
Ha şey tuvaletin kapısının girişine.
aynen. Tuvaletin kapısının girişine değil de aslında.
O koridor işte o koridor.
Dur ya oradaki ışığı ben bir alayım ya. O ışıktan orb gözükmüyor olabilir. Çok parlak gözüküyor. Şey ışık.
Tamam, aldım. Tamam, bir bakalım kanka şimdi. Heh. Şimdi Ghost Orb gözükmüyor. Demek ki Ghost Orb yok bu arkadaşta.
Ghost of ne oluyor lan?
İşte şey ya. <clears throat> Hayalet küresi var ya küçük, işte uçuyordu. Toz tanesine benziyor.
Hmm.
Ha, o işte. Defteri koydum Eren Malı.
Bilmiyorum ki defteri koydum mu? Defter nerede?
Neyse bir bilmiyorum işte, Eren Malı koymuş olması lazım. Koyması lazım yani. Aa, koymuş.
Deftere illa her zaman koymak zorunda mıyız?
Tabii tabii tabii. Her zaman koymamız zorundayız kanka.
Devlet mesela defter ne yazıyor mesela, her zaman bir şey yazıyor mu?
Die die yazıyor. Run yazıyor. Bilmem ne yazıyor.
Canı isterse mi yapıyor yoksa biz deyince mi yapıyor?
Şimdi kendi isteğini de yapabiliyor. Biz deyince de yapabiliyor.
Hmm.
Evet, bir dakika. Yok, değil. Write the notebook mu diyeceğim? Ne diyeceğim ki acaba?
Write something on the book.
Write something on the book mu diyeyim?
Hı hı.
Write something on the book. How are you?
Michael White adı.
You friendly?
Michael White.
Michael White, are you friendly?
Şu an aktivite 0.
Are you angry? Write something on the book.
2 oldu. Seviye.
Are you friendly? Are you friendly?
Michael White.
Bir dakika.
Adını sürekli söyleyebilirsiniz.
Are you always here?
Michael White de bakalım adına.
Are you always here?
Şu an sıfıra düştü.
Are you always here?
Ama öyle bir yere koymuşsun ki öbür kamera hiçbir şey gözükmüyor.
Who are you? Who are you? Talk to me. Talk to me.
Michael White.
Aleykümselam. Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Aktivite seviyesi 3 şu anda.
Talk to me. Talk to me.
6 oldu.
Give me a song.
5 oldu.
Write something on the book. Give me a song.
<clears throat> 2'ye düştü.
Where are you?
Bu da düştü.
Where are you? Where are you?
Are you always here dedik. Are you waiting? Are you waiting? Write something on the book. Are you friendly? Anladım. Biz de aynı ya. Öyle. Ne diyeyim başka ben buna?
Michael White deyip dur bakalım bir.
Oğlum Ne diyeyim?
Michael White 4'e çıktı seviye.
Michael White. Michael White. Write something on the book. Aha. Vallahi cevap verdi. Yemin ederim cevap verdi.
Aktivite 4. Kamerada bir şey yok.
Şşş. Verdi cevabı. Verdi ver. Telsiz de var. Telsiz işareti kanka. Telsiz. Ananı sikeyim, korktum bak bundan.
3 tane şey var.
Hangisiydi la telsiz kanka? Spirit Box mıydı?
Kanka kanıtta üçlü olan kısmın en altındaki.
Tamam, Spirit Box.
Oyun İngilizce mi sende?
Evet kanka.
Niye?
Ne olur ne olmaz diye yaptım ya. Ama oldu biliyor musun?
Tamam.
Cevap verdi.
Yazı yazmıyor.
Yazı yazmıyor. Aynen.
Yokai ile 10 10 10 lira kaldı. Soğukluk da yok galiba. Onu da yapınca Yokai çıkıyor.
Soğukluk da göremedim. Neye? Fingerprints neymiş lan? Dot da yok.
Ama Dot'u silince o da çıkmıyor ki.
Oslo da yok.
Yokai de çıkmıyor.
Ya, Dosta yakalanmaz ki bu.
Yokai.
Yokai mi? Yokai deyip gitsek mi lan, ne diyorsun?
Ne yap ne bileyim, ISO da yok.
<laughs> İso.
ISO gelmiş şimdi, şey bilgisayar açılmış da tabii bilgisayarın kendisine gelme muhabbeti var. Ya kurcalayalım mı?
Tabii.
Michael White'ın içinden geçelim mi biraz?
Geçelim de ölmeyerek.
Kızdıralım mı?
İtem koymadın değil mi sen?
Ben bir şey koymadım.
Hadi gidelim gel. Dur dur dur, gitmeden önce bir akıl sağlığı apı gömelim. Yok iyiymiş, tamam.
25'in altına düşürmemiz lazım zaten, ortalama 25 yapmamız lazım.
Aynen. Hacı olsa iyiydi ya. Biraz daha telsizi konuşacağım ben bununla.
Tamam. Ben de V'ye basıp yakından konuşayım.
Where are you?
Michael.
And thanks and
Michael, Michael.
Michael White. Ananı sikeyim gel.
Michael White. Where are you?
Michael White. Buradaysan ses ver.
Michael White, how are you?
Michael White. Michael White. Michael White.
Bir dakika. Are you waiting?
No.
Are you waiting? Are you friendly?
Michael White. Adamsa çık karşıma. Michael White.
Michael White. Write something on the book. Give me a sign.
Nine. Give me a sign.
Kaç gösteriyor kanka? Give me a sign.
Give me a
Bana bir çocuk ver. Bana bir çocuk ver. Michael.
Michael.
Michael White. Michael White. Adamsan çıkarsın karşıma. Michael White.
What is your name?
Michael White.
Michael White, what is your name?
Michael White.
Michael White, what is your name?
What is your name? <laughs>
<laughs>
Michael White.
Are you here any ghost? Tamam, İngilizcem bok gibi ama.
Ne?
Söylemiyoruz ki.
Michael White.
Onu biz
Are you here?
Nine.
Are you close?
Su kirlenmiş mi anlamıyorum ki. Bu su kirli mi amına koyayım?
Bakalım ya kişi.
Simsiyah oluyor, anlarsın.
Yok, temiz temiz, gel gel.
Michael White.
Are you close?
Michael White. Gelecek mi?
Yo.
Are you close?
Nine nine. Nine canım, nine.
Bu yeşil şey ne oluyor abi?
İşte o şey hayaleti gösteriyor da.
Evet, burada yok.
Yok, burada yok.
Michael White.
Hatta onu alıp oraya mı koysak?
Michael White.
Who are you? Who are you? Michael White.
Michael
Michael White.
Bildiğin karşımıza çıkmıyor. Her yere gittik lan.
Ha.
Korkuyor bizden galiba.
Kaç? Kaç gösteriyor? Michael White. Are you angry? Are you close? Are you close? Are you waiting? How old are you? Where are you here? What is your name? What do you want? Give me a song. Give me a sign.
Fine, fine.
Give me a sign.
Give me a song.
Give me a daughter.
Give me a sign.
Give me a daughter.
Talk to me. Talk to me.
Tamam gelmiyorsa çıkın da hadi girelim.
Talk to me. Talk to me.
Tamam neyse artık yapacak bir şey yok. O zaman en iyi Yokai yapabiliriz ya bunu. Yokai'di bu ya.
Konuştu la bu arada. Eren alet konuştu biliyor musun? Sen gelmeden önce.
Sonunda.
Böyle şey yaptı bak şöyle yaptı. Yaptı kapattı.
<laughs>
Çok konuşmuş.
Olsun oğlum cevap geldi mi geldi. Yani beni bağlamıyor.
Yokai diyelim o zaman madem. Şimdi bak parmak izi yok. Hayalet yazısı yok. Soğukluk yok. Ruh telsizi ve hayalet küresini okey dedik. MF seviye 5'i görmedi. Yokai kalıyor bir. Yokai mi diyeceğiz?
Valla ben right diyorum.
Bence Yokai hadi. Hadi. Hadi çalıştır bakalım.
İşte şimdi sallama bak.
Şimdi malzemeleri toplamamız lazım mı? İso'nun da malzemeler.
Yok yok toplamayacağız toplamayacağız yok.
Tabii bana kilitliyor şu anda.
Giren girsin beni alakadar etmiyor hadi gidiyoruz.
Ya ne sonra senden malzeme alacağım. Ne değişiyor?
Bakalım bildik mi?
Bunca zamandır hep beni
Bakalım kim bildi?
Right dedim ben.
Ben Yokai dedim. Evet bulamadık.
Mayor'muş amına koyayım.
Mayor ne lan? Neyse arkadaşlar gene bilemedik.
Gene bilemedik.
Bakalım bakalım bulacağız mı? Hadi bakalım sonraki videoda görüşürüz.